Aldı beni, aldı beni iki kaşın arası, aman aman, iki kaşın arası. Aldı beni, aldı beni iki kaşın arası, aman aman, iki kaşın arası. Yaktı beni, kül eyledi gözlerinin karası. Yaktı beni, kül eyledi gözlerinin karası. Bu dertten kurtulan yoktur, nedir bunun çaresi? Aman aman, nedir bunun çaresi? Bu dertten kurtulan yoktur, nedir bunun çaresi? Aman aman, nedir bunun çaresi? Yaktı beni, kül eyledi kaşlarının karesi. Yaktı beni, kül eyledi kaşlarının karesi. Aman aman halim yaman, aman aman kaşı keman, aman aman halim yaman, aman aman kaşı keman.
Ben Mustafa Ahmet, Kıyılar Köyü muhtarıyım. Bulgarcası ismi de Kıyılar Köyü'nün Polkovnik Jelazov denir. Ekim iki bin on üçten beri bu muhtarlıkta görevdeyim. on dört yılı doldurdum. Allah razı olsun. iki bin on üç yılında göreve geldiğimde köyümüzün sokakları perişandı, altyapısı hiç yoktu. Tüm giderler yolun üstlerine çıkardı. iki bin üç yılından beri Belediye başkanlarımızın yardımıyla ve yukarıdan bakanlıkta bizim insanlarımız olduğu zamanlarda yardımıyla Allah razı olsun altyapıyı düzenledik. Altyapımız var. Oradan altyapı bittikten sonra başladık sokaklara. Şimdi sokakların yüzde sekseni asfalttır, düzenlidir. Köyümüz üç yüz hanelik bir köydür. İki köyden ulaşır. Kıyılar Köyü ve şu karşıda Kellaköy. seksen dokuz öncesi, seksen dokuz öncesi köyümüzün nüfusu üç binin üzerindeydi. seksen dokuz yılında bu göç çıktığında çok azaldı köyümüz. Çok azaldı. Üçte biri kaldık desen yalan olmaz. Sonra köyümüze başka köyden göç eden oldu. Bayağı bir insan geldi. Bu saatte neredeyse boş ev yok desek olur. Koşukavak Belediyesi'nde en büyük muhtarlığız. Nüfus olarak en büyük muhtarlığız. Koşukavak'a iki kilometreyiz. Bugün insanlarımız burada oturanlar geçim kaynağı tarım, hayvancılık ve Koşukavak'ta birkaç iş yeri açıldı. Allah razı olsun. Aa, bir fabrikası da geldi Kırcaali'den. Bugün yarın açılmak üzere en aşağı bir beş yüz kişilik iş yeri açacak. Onlara da buradan teşekkürlerimi sunan, sağ olsunlar, işsizliği biraz da olsa, olsa önlecekler. Gençlerimiz işsizlikten dolayı gittiler. Kimi Avrupa'ya, kimi Türkiye'ye, kim nerede iş bulabildiyse. O yüzden, o yüzden genç nesilimiz biraz azaldı. Kalanlar da tütünü, bahçeyi, hayvancılıkla geçimini sağlıyorlar.
Köyümüz çok iyi yerinde. Çok da iyi insanları vardır. Allah razı olsun. Camimiz yoktur ama bir odamız vardır. Allah razı olsun. Hep dini bayramlarda, Ramazan olsun, bayram olsun, ora odamıza toplanırız. Tüm komşular beraber. Her sene bir köylü mevlidi yapıyoruz. Çok insan geliyor, Allah razı olsun. Çok da neşeli geçiyor. Dedim ya, göç olayında üçte ikisi gitti. Bunların, gidenlerin, buradan göç edenlerin yüzde doksan sekizi Türkiye'de. Tuttun mu Türkiye'nin Bursa'sında, İzmir'inde, İstanbul'un her tarafında, Karacabey, her tarafta saymak mümkün değil olanları, Ankara, daha ötelerde çok köydeşlerimiz var. Yazları geliyorlar buraya. Hepsi de gelemese bazı bazı geliyor. Köyümüz şenleniyor. Bunlara buradan teşekkür ederim. Bizi unutmuyorlar, geliyorlar. Ama buradan bir Kıyılar Köyü muhtarı olarak Türkiye'nin her neresinde olursa olsun tüm köydeşlerimize ve soydaşlarımıza buradan selamımı gönderiyorum. Allah sağlık, hoşluk versin herkeslere. Herkesten Allah razı olsun gelenlerden de. Geldiklerinde de elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Yapacağız da, karşılayacağız da. Ben burada muhtar olarak, köy muhtarı olarak bizim insanlarımızın çok evrak problemi var. Kimi e, vatandaşlık için ve diğer başka şeyler için, pasaport şeyi için biz burada muhtar olarak, sadece ben değil, tüm muhtar arkadaşlarımın adına da söylüyorum. Geldiklerinde insan gibi karşılıyoruz. Her istediklerini hiç tereddüt etmeden yardımımızı yapıyoruz. Yapacağız da, ileri doğru da hep devam edeceğiz. Bu insan arkadaşlarımıza, köydeşlerimize yardımda bulunmak için her türlü şeye hazırız.
Genelde bizim insanımız e, buranın, bu yörenin halkının Konya Karaman'dan geldiğini genellikle şablon olarak öyle söylerler. Ama daha sonra ben e, biraz tarih, biraz edebiyat merakı olduğuna okuduğum kitaplarda e, Tokat'tan, Kayseri'den, e, Konya Karaman'dan, Manisa dolaylarından karışım olduğunu e, tespit ettik. Bu tarihi yazılarda yahut da e, tarihi kitaplarda. E, genelde bu yörenin halkı yakın zamana kadar çiftçilikle, bir de hayvancılıkla meşgul olurdu. Devlet memurluğu yahut da eğitim falan yoktu. Evler Osmanlı tipinde o dönemde, aileler çok geniş. Mesela bu dediğim ailelerde üç sofra konur. Hepsi beraber yaşar, torunlar, gelinler, çocuklar falan. Böyleydi. Bu elli sekiz yılına kadar böyle sürdü. Burada altmış yıl evvel yaşayan ailelerden bugün hiç kimse kalmadı. Hepsi elli, altmış yedi, seksen dokuz yıllarında göç ettiler. Yerlerine tabii başkaları geldi. Bu eski evlerde çökmeye mahkum oldu, çöktüler. Burada bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra Balkan Harbi esnasında ve daha sonraki yıllarda göçler oluyor. Bunların yerine Batı Trakya'dan, oradan buradan Bulgar ahalisi, tabii Bulgaristan olunca göç ediyordu. Karışık yaşamalar oldu. Bütün köylerde, mesela bu köyde benim bildiğim on iki hane Bulgar vardı. E onlar da o gidenlerin topraklarında, mülklerinde çalışırlardı. E, komşuluklar çok iyiydi. Hiçbir sorun yoktu. Hatta biz sekiz yıl bir çatı altında Bulgar ailesinden yaşadık.
Merhaba teyze.
Merhaba, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Adın ne senin?
Hamide, Hamide Hasan Ahmet.
Kaç yaşındasın?
altmış sekiz.
Evli misin?
Evliyim.
Kaç tane çocuğun var?
Bir çocuğum var, iki tane torunum var, gelinim var.
Allah bağışlasın.
Evet.
Ee, kendin doğma büyüme buralı mısın?
Kendim doğma büyüme bu Rogaç köyündenim.
Gelin geldin buraya.
Evet. Karamutlar derler.
Heh. Ee, çalışıyor musun? Emekli misin?
Ben emekliyim.
Emeklisin ama
Evet. Yemeni zavodunda işledim. otuz beş sene.
otuz beş sene fabrikada çalıştın.
Evet. Evet.
E, ne fabrikasıydı?
Yemeni.
Ayakkabı fabrikası.
Ayakkabı ya.
Aa, ne güzel. Şimdi e, evde çalıştığın bir şey var mı? Yani çalışıyor musun?
Evde de hayvana bakıyoruz. Birkaç koyuna.
Tarlanız var mı?
Var.
Var. Ee, kaç tane koyunun var teyze?
yirmi parça oluyorlar.
yirmi parça. Sen e, gelin geldiğinden beri var mıydı hayvanlar evde, evinizde?
Hemen hemen var diyor. <coughs> Vardı.
E, a, eşin ne çalışıyor?
Eşim öğretmendi, o da emekli.
O da emekli oldu. Şimdi beraber mi bakıyorsunuz hayvanlara?
Beraber oyuna bakıyor, ben koyunlara bakıyorum.
A, o, o yine o sana yardımcı olmuyor mu koyunlarda?
Ama gene oluyor da oluyoruz ikimiz de birbirimize ama değil mi? Gıra gitmek ister koyunlarla gütme.
Ha.
Yine gene evin altında öyle yerlerimiz var beş altı dekar. Orada kimi bağlar, kimi salıyor, öyle uğraşıyor.
Ha, İkiniz de uğraşıyorsunuz.
İkimiz de uğraşıyoruz. Yani.
Çocuklara yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Teyzem sen nasıl gelin geldin buraya? Kaçırdılar mı yoksa seni?
Kaçırma değil ama <laughs> ben öğretmenime gittim diye. <laughs> diye. Öğretmenim de değildi de beni okutmadı ama köyümüzde öğretmendi.
Ha köyün, ha, sen
Rogaç'ta. Mektep gene hani ben bu oradayım de bu gradine kadar.
sen mi beğendin onu, o mu seni beğendi?
Eh, herhalde ikimiz de beğenmişik kaçan gelince. Düğün yapmadık da. Çünkü bu da babası hastadı, çok yataktadı.
Ha çok hastaydı, düğün yapamadın.
Düğün yapmadık. O şeydi. Evet.
Ha düğünde kalmıştır senin şimdi içinde bir uhde.
Yok be, ne bileyim öyle.
Yapamamışsın. Çoluk da çocuk da görmüşsündür düğün artık.
Yok, oğlum da yapmadı.
Ha yapmadı mı?
Bir oğlum var gene gene o da yapmadı.
Ha neden öyle yapmadı?
Ne bileyim onun da merakı yokmuş herhalde.
Allah Allah.
Yapmadı. Evet.
Ay ilginç.
Evet.
E, torunlar kaç yaşında?
Toruna valla biri altıncıya gidiyor. Kaç yaşında oluyor? Herhalde on olacak.
on, on, on bir yaşlarında.
O
Küçüğü daha küçük.
küçüğü, küçüğü altıncıya gidiyor. on yaşlarında. Büyüğü gene on dört yaşını doldurdu. dokuzuncuya gidiyor. O bir sene ileri gitmiş oluyor. Eski Zara'da e, futbol mektebinde okuyor.
Anladım. Hı hı.
O da şeyde niye o? Abi o odborun adı neydi o? Beroya'da oynuyor kendisi. O takımda oynuyor.
Aa, Beroya.
Küçük takımda.
Ha, tamam. Sporcu olacak yani.
Sporcu meraklıdı. Küçük ama orada de bu, bu sabah karşı onu yine yolladık gitti eski Zara'sına.
Çok meraklı diyorsun. Te- Siz şimdi yalnız mı yaşıyorsunuz amcayla?
Hayır hayır.
Amcayla beraber mi yaşıyorsunuz yoksa çocuklar var mı yanında?
Ve çocuğ, çocuğum bu orada.
Aa, yanında çocuğun kalıyor.
Karısından küçük torunum bu orada.
Ha. Sen şimdi koyunlara bakıyorum diyorsun yıllarca teyzem. Sen bu koyunlara nasıl bakıyorsun? Yani sabah, öğlen, akşam onları besliyor musun? Yoksa sabah sadece besliyorsun, akşam mı bir de besliyorsun?
Ama kış, kış günü sabah akşam şey sabah öğlen akşam besler.
Nasıl?
Mesela evveli gün mü yağmur yağdı çok.
Heh.
Ee, üç kere verdim.
Şimdi kış günü diyorsun üç kere veriyorum.
İyi.
Yazın kıra mı salıyorsun?
Kıra salayım. Yarın yazın gidiyoruz.
Sen mi gidiyorsun?
Ben götürüyorum hep.
Sen mi gidiyorsun?
Ben götürüyorum.
Aa, sabahtan çıkıyorsun da akşam mı dönüyorsun?
Hayır, öğlen üstü geliyorum toplanıyorum. Hele ya, yaz günü şimdi gayrı kısaldı günü ama ta da getiriyorum azıcık gene. Azıcık getireyim gene çabucak gidiyorum.
Ha.
Ha, öğlende gidiyorsun, sen de kendi karnını doyuruyorsun.
Ya, ya, ya.
Sonra gene mi çıkıyorsun?
Çıkıyorum ama yaz yazın o uzun günlerde gene dört beş saat evde duruyorlar. Sıcakta otlamayırlar mı?
Kaç tane kuzuların oluyor mesela kuzulama zamanında kaç tane kuzu alıyorsun?
Valla bıldır sene on altıda ama bilmem kısmet bu sene iki tane de kaçırdık. Bıldır sene çok kuzular öldü buralarda ama
Maşallah. Neden? Hastalık mı geldi?
hastalık mı soğuktan mı hiç anlamadık. Bereket versin. Ben iki çift ben de kaçırdım gene. İki tane gitti.
Hmm.
Ama Allah geri kalanı.
Nasıl kaçırıyorsun bu kuzuları ya? Kıra çıktığını mı kaçırıyorsun?
Hayır demezsen öldü iki tane.
Aa, öldü.
Öldü. O, o manada kaçırdım dedim.
Anladım. Anladım.
<laughs> Ya, ya.
Tamam tamam anlaştık.
Ama çok o koca sürülerde çok öldü kızım. Nedense bizim benim küçük benim az inekten süt verik de böyle besledim. Görsen. On, te, ki, on tanesini hep elimde besledim.
Kendi ellerinle besledin.
Hep sütle besledim. Kendi sütleri etmiyor. Kış ne bileyim buldur sene çok fena. Öyle soğuktu. Sütleri yoktu analarının. Mecburen besledim hep.
Tamam. Şimdi teyze sen yıllarca burada bu köyde oturuyorsun.
Evet. elli sene, elli bir sene.
elli bir seneden beri bu köyde oturuyorsun.
Evet.
Ee, bu köyde hayatın, ömrün bu köyde geçmiş.
Hemen hemen.
Konu komşuyla iyi anlaşıyor musunuz?
Çok şükür saatte iyi. E kötü de var var.
Komşuların var mı? Şimdi bazılarının komşuları göç etmiş. Senin komşuların var mı?
Var. Bizim yerlerine geldiler gene hepsinden anlaşırız.
Ha, hepsinde iyi anlaşıyorsunuz.
Ya. Evet.
Paylaşıyorsunuz.
Evet.
Senin Türkiye'de akrabaların, yakınların var mı teyzem?
Çok çok.
Kimler onlar? Onlara selam gönderecek misin?
Evet göndereyim. Kız kardeşim var Bursa'da. Bağlar başı mıydı neydi ben de unuttum. <laughs> Küçük di, küçük bağlıklı mıydı unuttum vallahi.
Bağlarbaşı, evet. Sen isimlerini söyle Bursa'da olanların.
Ka Hafize Pehlivan kız kardeşim.
Tamam.
Kardeşim var Ahmet Kahraman Başaran'da.
Tamam. Başka?
Başka kardeşimin oğlu var Mehmet Kahraman.
E bütün köylülerine de gönder. Buradan giden.
Köyle, evet köylülerim, tanışıklarım, beraber işlediğim arkadaşlarıma, zavotta beni böyle belki görürlerse televizyonda gösterseniz beni tanıyanlara hepsine çok selam.
Tamam.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Çünkü çok daha fazla köyden fazla iş yerinde arkadaşlarımı gördüm.
Sağ olasın. Tamam tamam çok teşekkür ederiz.
Sabahlan erken gidiyoruz.
Çok çok şeker bir teyzeydi.
Onlarla hep.
Teşekkür ediyoruz.
Enbiye Ali Bekir, otuz beş senedir bu köyde anaokulu öğretmeniyim.
İlk senelerde çok çocuğumuz vardı. otuz otuz dört arası çocuk vardı ama bu göçten sonra çocuklarımız azaldı. Şimdi de batıya yöneldiler gençlerimiz. Onun için biraz az çocuklarımız. on iki çocuğumuz olması gerek ama hastalık falan yüzünden gelemiyorlar. Bugün sekiz çocuğumuz var. Sabahleyin saat yediden akşam saat altıya kadar çocuklar e, kreşte kalabilir. E, günde üç kere yemek yiyorlar. E, o birinci sınıfa hazırlıklarını e, hazırlık yapıyoruz burada. Harfleri, sayıları, toplamı birden ona kadar onu öğretiyoruz. Küçüklerle tabii ki daha hafif şeyler oluyor. Öğlenden saat birden üçe kadar uykumuz var. Kalktı mı biraz oyun. Sonra artık anneleri beşten sonra geliyorlar. Bu kadar.
Şimdi burada iki tane teyzemi yakaladım. Çok tatlı, şeker insanlar. Ee, bu insanlar e, köyün adı neydi?
Ya, burası Kıyılar Köyü.
Kıyla.
Kıyılar Köyü'nden.
Koşukavak Kıyılar Köyü.
Kıyılar Köyü'nden. Onların da e, yakınları, akrabaları var Bursa'da. Onlara selam söylemek istiyorlar. Önce bir tanıyalım. Adını söyle bakalım.
Şükriye. Şükriye Rasim Arif.
Tamam. Teyze sen kime selam söylemek istiyorsun?
Ben Bostancı'ya, Ali'ye,
Başka?
Hatice'lere, Zeynep Halala. Hepsine çok çok selam. Mustafa'lar var orada.
Sen adını söyle ve kime selam söylemek istiyorsun?
Hayriye Öz. İzmir'de kızım var. Sıdıka Can.
Ve
İzmir'de ablam var seksen yaşında Nevriye Çolakoğlu. Oğullarına, çocuklarına, gelinlerine. Hepsine. Bursa'da var. Karacabey'de kız kardeşim var Nazmiye. Kızı var Zeynep, kızı var Sabiha, gelini var Hayriye. Hepsine çok selam ederiz.